Beşinci soruyla devam edelim. X, Y gerçek sayıları için x bölü y eşittir 2 olduğuna göre x 0 olamaz. X ve y'nin işareti aynıdır. X tam sayıysa y de tam sayıdır. İfadelerden hangileri her zaman doğrudur? Her zaman kesinlik ifade eder. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığım zaman x eşittir 2y olur. Şimdi x 0. X 0 için y 0 olur. Fakat şuna dikkat edelim. Payda 0 oluyor. Pay 0 oluyor. 0 bölü 0 belirsizliği geliyor. 0 bölü 0 belirsizliği olduğu için x 0 olamaz. Birinci öncülüm doğru. X ve y aynı işaretlidir. Evet, x eşittir 2y buldum. Y pozitifse x pozitif, y negatifse x negatif. İkinci öncül de doğru. X tam sayıysa y de tam sayıdır. Burada bir tane olumsuz örnek verirsek her zaman doğru olmadığını gösterebiliriz. X eşittir 1, y eşittir 1 bölü 2. Rasyonel sayısı için sonuç 1 bölü 1 bölü 2'den 2 geliyor. Dolayısıyla x tam sayıysa y de tam sayı olmak zorunda değil. 1 bölü 2 rasyonel sayısı sağlıyor. Dolayısıyla öncüllerimize dönüp bakarsak x 0 olamaz. Doğru bir öncül her zaman doğrudur. X ve y'nin işareti aynıdır. Doğru bir öncül her zaman. X tam sayısı y tam sayıdır. Doğru değil. Dolayısıyla birinci öncülüm ve ikinci öncülüm doğru. Üçüncü öncülüm yanlış. Her zaman doğru değil. Evet, altıncı soruyla devam edelim. Evet, yine ÖSYM'nin sevdiği yorum soruları bunlar. Tanım veriyor. O tanımla ilgili soru soruyor. Ardışık 2 ya da 3 pozitif tam sayının karelerinin toplamına eşit olan sayılara kardeşik sayılar denir. Tekrar söylüyorum. Örneğini çok iyi anlamamız lazım bu tip sorularda. 13, 2'nin karesi artı 3'ün karesi, yani 2 ve 3'ün ardışık 2 ve 3'ün kareleri toplamı şeklinde yazıldığı için 13 kardeşik sayıdır. Aynı şekilde 14, 1'in karesi artı 2'nin karesi artı 3'ün karesi şeklinde yazılabildiğinden 13 ve 14 birer kardeşik sayıdır. Neymiş? Ardışık 2 ya da 3 pozitif tam sayının karelerin toplamına eşit olan sayılara kardeşik sayılar diyormuşuz. Buna göre aşağıdaki hangisi kardeşik sayı değildir? Şimdi 29'a bakıyorum. 2'nin karesi artı 3'ün karesi artı 4'ün karesi şeklinde yazabildim. 29. 41'e bakıyorum. 2'nin karesi artı 5'in karesi şeklinde yazdım. 50'ye bakıyorum. 3'ün karesi 4'ün karesi artı 5'in karesi şeklinde yazdım. 61'e bakıyorum. 5'in karesi artı 6'nın karesi şeklinde yazdım. Dolayısıyla 29, 41, 50 ve 61 kardeşik sayılardır. Fakat 35'i bu şekilde yazamadığım için 35 kardeşik sayı değildir.
Evet. 7. sorumuz yine ÖSYM sorumuz. Bir A kümesi ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. 6 ardışık tek doğal sayıdan oluşmaktadır. Burada hemen şunu hatırlıyoruz. Ardışık tek doğal sayılar ikişer ikişer artar, ikişer ikişer azalır. Kümedeki elemanların toplamı en büyük elemanın 4 katına eşittir. Buna göre A kümesinin en büyük elemanı nedir? Evet, A kümesini yazalım. En küçük tek sayı n olsun. İkişer ikişer arttığını söylüyoruz. Çünkü küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. N artı 2, n artı 4, n artı 6, n artı 8 ve n artı 10 şeklinde 6 tane ardışık tek sayı yazdım. Şimdi şuradaki sözel ifadeyi matematiksel dile döküyorum. Kümedeki elemanların toplamı en büyük elemanın 4 katına eşittir. Kümedeki elemanları topluyorum. 1n, 2n, 3n, 4n, 5n, 6n, 2, 6, 12, 18, 30. 6n artı 30, 4 çarpı n artı 10'a eşit olmak zorundaymış. 4'ü içine dağıttım. 6n artı 30, 4n artı 40 oldu. N'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. N buradan bana 5 geldi. En büyüğünü soruyor. En büyüğünü n cinsinden n artı 10 kabul etmiştik. 10 artı 5'ten cevap 15. Evet, 8. soru. Bu sevdiğimiz bir soru. ÖSYM'nin bence güzel sorularından birisi. X bölü Y virgül X eksi Y ve X sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanmış ardışık 3 çift tam sayıdır. Evet, biz neyi biliyoruz? Ardışık çift tam sayılar arasında da fark 2'dir. Dolayısıyla buna göre diyor x artı y toplamı kaçtır? Dolayısıyla ben şunu söyleyebilirim. X eksi y artı 2 mutlaka x'e eşittir. X'ler buradan birbirini götürür. Y buradan bana ne gelir? 2 gelir. Aynı şekilde x bölü y artı 2 x eksi y'ye eşit olmak zorunda. Y'nin 2 olduğunu buldum. Götürdüm yerine yazdım. Tekrar y'ye gördüğüm yerlere 2 yazdım. X bölü 2 artı 2 eşittir x eksi 2. Düzenledim. İçler dışlar çarpımı yaptım. Buradan basit denklemi çözdüm. X 8 geldi. X 8 Y 2 için bu ifade küçükten büyüğe ardışık 3 çift tam sayıyı sağlıyor. Dolayısıyla benden x artı y'nin toplamını istiyor. 2 artı 8'den 10.